Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Zorlu 90 saniye başladı. Maç golle başladı. Sezon biterken çok top ağlarla buluştu. Yerden sert vuruş. Rakibini o nasıl bir şut? Kafa vuruşu geldi. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Fileleri havalandırdı. Rakibinin altından gol peşinde. Topu kafasında sektiriyor. Direkten sektirdi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Şansını kafayla denedi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Her top ellerinde eriyor. Yerden gol peşinde. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Maçı yarıladık. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Ayağının içiyle vurdu. Direkten döndü. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Skor 3-3. Top ters yön kullanıldı. Yerde gol! Ateşli topu ağlara roket gibi yolladı. Maçta son bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Direkleri dövüyor. Yok böyle bir gol. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Alttan gol amaçlıyor. Gol gol, top filelerde.